Bedavaya, çekilişsiz, kuralsız karikatürünü yapmamı istiyorsan 3 aşama. Hepinize merhaba. İyi akşamlar, tünaydın, günaydın, günün hangi saatinde beni izliyorsanız. İsmim Aycan Sönmez. Bugünkü videomuzda yine söz verdiğimiz gibi 3 aşamayı da yapan takipçimin karikatürünü yapacağım. Nedir bu 3 aşama? İşte burada görüyorsunuz. Yine Instagram sayfamda da kayıtlı olan bu görseli karikatür yaptırmak istiyorsanız inceleyebilirsiniz. Karikatürünü yapmamı isteyen sıradaki takipçim Utku Kavak. Bugün Utku'nun resmini yapacağız. Utku'yu nereden tanıyorum? Utku benim komşum oluyor. Alt kat komşum. Çınar'dan bir yaş küçük. Çınar bir doğdu zaten ard arda bir sene arayla komşularımın çocukları oldu ve çok da güzel oldu. Çınar'a arkadaş oldu. Büyüyünce daha da iyi anlaşabileceklerini düşünüyorum. Yani şu anda bebek oldukları için böyle çok birbirinden habersiz oyunlar oynuyorlar. Kendi hallerinde hepsi. Utku'nun güzel annesi Sinem Kavak, Utku adına karikatür talebinde bulundu. Bunu da nasıl yaptı? Instagram'ımda sayfamdaki karikatürünü yapmamı ister misin başlıklı görseli inceleyerek kanalıma abone oldu. Öncelikle YouTube'da artçı yazarak, art boşluk çı. Daha sonrasında karikatürünü yapmamı ister misin görselinin altına Instagram'da 3 kişiyi etiketledi ve yine Instagram hesabında bu görseli paylaşıp beni etiketledi. Gerçekten çok mutlu oldum böyle bir talepte bulunduğu için. Çünkü Utku'yu çizmek çok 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 zevkli ve çok güzel olacak. Çok güzel bir bebek. Çok yakışıklı bir bebek. Eğer bu yakışıklılığı, bu tatlılığı, bu sempatik gülüşü devam ederse büyüyünce çok canlar yakacak diyebilirim.
Bu zamanda ev alma, komşu al. Asıl evden daha da önemli olanı komşu derler ya. Gerçekten çok doğruymuş. Yani ben bunu tecrübe ettim ve gördüm. İyi anlamda tecrübe ettim yalnız. Yanlış anlaşılmasın. Komşularımın hepsinden çok memnunum. Hatta abartısız söylüyorum. Yani hepsi çok iyiler. Çok iyiler. Fazla iyiler yani. Fazla iyi bir komşu. Maşallah diyeyim. Aile apartmanı gibiyiz. Sinem de aramıza kaynaştı. Utku'dan sonra daha da kaynaştı. Utku'ya teşekkür ediyorum buradan. <laughs> Yani aslında çok sempatik bir kız ama her ikimiz de çalışıyorduk. Yani çalıştığımız için görüşemiyorduk. Ama çocuklar vasıtasıyla böyle eve birazcık kapanınca daha da böyle görüştük. Hatta bu aralar böyle yürüyüşe sardık. Sabahları çıkıyoruz. Herkese tavsiye ediyorum. Hem çocuklarımıza iyi geliyor. Güneş, açık hava, büyümelerine, gelişmelerine acayip katkı sağlıyor. Hem de bize iyi geliyor. Ayaklarımız açılıyor, nefes alıyoruz. Yürüyüş vasıtasıyla birbirimizi görüyoruz. Bir şeyler paylaşıyoruz. Yani sonuçta paylaşınca da insan rahatlıyor, zehrini akıtıyor birbirine. <laughs> İyi geliyor yani. İyi ya, merhem gibi. Zaten ben oldum olası yürümeyi severim. Sinem de yürüme manyağıymış. Yani bilmiyordum. Öğrendim. Öğrenmem iyi oldu. Çok da memnun oldum. Şimdi vuruyoruz biz kendimizi yollara. Yürü babam yürü, yürü babam <laughs> yürü. Manyak gibi. 2-2,5 saat yürüyoruz sabahları. Bir tek Sinem'le yürümüyoruz. Hani arada mesela komşularımız da geliyor. Komşu apartman halinde yürüyoruz biz. Evet, tek yürümeyi sevmiyoruz.
Sinem'den önce tek yürüyordum ama. Yani Sinem başlattı bu apartmanca yürüme işini. Sinem'den önce ben oğlumu alıyordum. Takıyordum koluma. <laughs> Yürüyordum. Hatta hamileliğimde de çok fazla yürümüşlüğüm var. Yürümeyle alakalı anılarım çok fazla. Bunları da belki ilerleyen videolarda bahsederim. Şimdi diyorsunuzdur ki Aycan iyi hoş tamam da yani güzel anlatıyorsun da yani çizdiğin şey ne alaka yani Beşiktaşlı bir şey çiziyorsun ki çizdiğin çocuğun yanındaki çocukla alakası yok. Şöyle bir alakası var. Şimdi ben birazcık evet sol tarafa bakıyor olabilir resimde Utku. Ben onu sağ tarafa bakıyormuş gibi çizdim. Beşiktaşlı yaptım. Çünkü bunun bir nedeni var. Şimdi bunu da anlatacağım. Sırayla lütfen, lütfen sırayı bekler misiniz? Yani tamam biliyorum merak ediyorsunuz ama. Evet, şimdi anlatıyorum. En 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 baştan anlatıyorum. Biz evimizi aldık. Düğünümüze kalmış çok az vakit. İş çıkışı akşamları geliyoruz işte. Yavaş yavaş evimizi temizleme, yerleştirme aşaması. Hafta sonları geliyoruz falan. Eksiklerimiz, gediklerimiz illaki oluyor. Ama her geldiğimizde biz daha bir şey istemeden kapımız çalınıyor. Tak tak tak, bir şeye ihtiyacınız var mı? Kapımız çalınıyor. Tak tak tak. İşte size meyve suyuyla çörek getirdik. Acıkmışsınızdır, çok yorulmuşsunuzdur. Sonra anahtara ihtiyacımız oluyor. Musluk akıtıyor çünkü. Eşim dedi ki ben dedi annemlere gideyim de dedi. Hani 15 dakikalık yol araba mesafesi. Gideyim dedi, babamın dedi vardı dedi alet çantasını alayım geleyim. Çıktı. 2 saniye sonra gene tak tak tak.
Açtım kapıyı, bir baktım. 2-3 tane adam alet çantasıyla. Çekil abla, çekil abla. <laughs> Abartmıyorum size. Gerçekten. Yani bunlar bizim komşularımız, bizim apartmanımız. <laughs> O kadar misafirperver, o kadar güler yüzlü, o kadar yardımseverler ki yani ben çok şaşırmıştım. Yani bu kadar beklemiyordum açıkçası ya. Evi alırken bu kadar iyi komşulara rastlayacağımı, denk geleceğimi hiç tahmin etmemiştim. Neyse taşındık biz. Daha yeni evliyiz. Sinemler taşındı. Onlar yine yerleşme aşamasında. Eşime dedim ki ya benim çok hoşuma gitmişti. Gel biz de bir gidelim hayırlı olsuna. Hem dedim hani şey yapalım. Bir şeye ihtiyaçları var mı diye soralım. Bize sordular ne kadar hoşumuza gitmişti hatırlıyor musun dedim. Haklısın dedi bana. Sonra indik biz aşağıya Sinemlere. Sinem açtı kapıyı. O da o kadar heyecan yaptı ki onların da düğününe bir hafta kalmıştı. Çok net hatırlıyorum. Ay ne yapsam ne etsem işte ilk gelen misafirim sizsiniz falan böyle eli ayağı titriyordu kızcağızın. <laughs> Yani çok güzel bir şey ya komşuluk. Eğer hani şey yapabilirsen ama hani iyi insanlara denk gelirsen. Sonra bir hafta sonra düğün oldu. Düğününe ben gidemedim. Yani bir işim vardı, önemli bir şey vardı ama eşimi gönderdim. Dedim ki mutlaka birimizden birinin gitmesi gerekiyor. Sonuçta yüz yüze bakacağız. Komşuyuz ve komşuluk çok önemli. Eşim gitti düğünlerine. Sonra geldi işte nasıl geçtin falan, nasıl geçti düğün falan. Çok ilginç. Yani çok ilgisini çekmiş diyeyim size. Dedi ki çıkış şarkısı ne çaldı biliyor musun falan. Ne çaldı dedim yani. Pasta gelirken dedi Beşiktaş'ın dedi marşı çaldı. Ciddi olamazsın dedim. Evet dedi. Ve ben ilk defa duydum. Eşim de ilk defa böyle denk gelmiş. Dedim ki demek ki bunlar fanatik Beşiktaş'ta. Şimdi Sinem de karikatür isteğinde bulununca benim direktman bu aklıma geldi. Dedim ki Utku'yu Beşiktaşlı yaparsam çok mutlu olurlar bence. Ve onlara sürpriz olacak bu. İnşallah beğenirler. Bu mavi üstündekini falan ben beğenmedim açıkçası. Bence siz de beğenmediniz değil mi Murat ve Sinem? <laughs> Ben şimdi onu siyah beyaz yapacağım. Utku'yu siyah beyaz yapacağım. Sadece ufak birkaç detayda kırmızıyı kullanacağım. O da bayrağımız ve logonun içerisinde kırmızı bulunduğu için.
Onun haricinde Utku Utku gibi olacak. Sadece bakış yönünü değiştirdim. Kartalı çünkü diğer tarafa doğru yaptığım için Utku'nun da bakışını o tarafa doğru çevirdim. Hani daha güzel duruyormuş gibi geldi bana. Bu şekilde resmedeceğim. Umarım hoşunuza gider ve severek odasında kullanırsınız, odasına asarsınız ve beni hep anarsınız. Evet, ben isterdim ki mesela fon müziğinde Beşiktaş marşı çalsın falan. Ama bazı telif hakları olduğu için hani YouTube buna izin vermiyor. O nedenle koyamadım müziği. Yani takımlara gelecek olursak ben pek böyle futbolla alakam yoktur. Hatta böyle spor pek sevmem. Yani şu anda belki spor sevenler, aa hiç öyle şey söylenir mi Aycan, aa niye öyle diyorsun falan diyeceklerdir ama hani herkesin sevdiği şey, ilgi alanı farklı bir şey. Mesela herkes resim sevmez, yani çizemez ya da hoşlanmaz. Ya da herkes yani matematiği iyi değildir. Kimisi matematiği çok sever. Kimisi futbolu sever, kimisi sevmez, basketbolu sever falan. Yani bu kişiden kişiye göreceli bir şey. Sevmemem çok doğal bence. Yani bu açıdan bakınca doğal. Velhasıl yürüyüş haricinde böyle hiçbir spora şu zamana kadar ömrümde ilgim olmadı. Ama aksi gibi böyle ilgi duyan, spor yapan kadınları hep böyle imrenmişimdir. İmrenerek bakmışımdır. Vay be helal olsun falan diye böyle izlemişimdir yani. İzlemek daha güzel gelmiştir bana genelde. Mesela ilkokulda beden eğitimi <laughs> dersleri olurdu. Şey olurdu böyle kasa üzerinden atlama, takla atma falan. Ah, benim için işkenceydi o ders. Böyle erkekler falan, bazı kızlar sevinirdi. Oley işte beden eğitimi dersi yaşasın falan oley. Ama ben yani böyle suratım 5 karış. Yani saklansam mı bir yere, kaçsam mı dersten.
Şey yapamadan keşke boş geçse, keşke öğretmen girmese. Bunun hayaliyle hep geçti. Neyse ki geçti gitti diyorum. Geçmişte kalan günler. İşte Sinem de bence böyle beden eğitimi derslerinde ay yaşasın beden eğitimi dersi diyen kızlardan ve benim imrenerek böyle izlediğim kızlardan bence Sinem. Çünkü böyle hani erkek gibi kadın derler ya, öyle bir şey seziyorum Sinem'de ben. Bilmem belki farklıdır da. Benim tahminim o şekilde. Çünkü Sinem mesela geçen konuşmamızda öğrendim onu da. Balık tutmayı falan da çok seviyormuş. Ve tabii ki de sadece futbol ve balık tutmak değil. Sinem'in duruşu, uzun boylu oluşu, iri yapılı oluşu bende bu tarz böyle tahminleri doğuruyor. Yani tabii ki bu mesela futboldur, balık tutmaktır falan bu tarz sıfatlar hani hep erkeklere konuyor. Hani neden Aycan şimdi öyle diyorsun falan diyorsunuzdur belki ama genellikle hep erkekler izliyor ya bizim ülkemizde futbolu. Yani benim gözlemlediğim o. Mesela günler oluyor, kadınlar toplaşıyor falan böyle eşli. Erkekler bir odada futbol izliyor. Kadınlar bir odada işte dedikodu yapıyor falan. Yani öyle olmuyor mu genelde? Ben mi yanlış biliyorum? Çok nadir rastlanır böyle futbola ilgi duyan kadın. Yani benim etrafımda çok nadir sayılı insan var bu şekilde. Evet, karikatür listemize bir yavru kartal eklemiş olduk. Bakalım daha nelere şahit olacak bu kanal. Gerçekten çok sevimli, çok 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 tatlı bir bebek. Gözleri ne annesine çekmiş ne babasına çekmiş. İnşallah dönmez diyorum. Çok tatlı bir rengi var. Bahtı, şansı çok güzel olur inşallah. Şansı bol olur. Çok merhametli, çok karakteri düzgün bir çocuk olur. Hayırlı bir evlat olur inşallah.
Utkucuk bu cumartesi gün sünnet oluyor. Tam da haftasına geldi karikatür çizimi. Aslında iyi de oldu. Bir nevi böyle sünnet hediyesi gibi bir şey oldu Aycan teyzesinden. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. İnşallah şansları bol olur. Güzel bir şekilde atlatırlar cemiyetlerine. Sünnet bir cemiyet bence. Yani düğün yapsalar da yapmasalar da ne kadar küçük olursa olsun. Bu bir cemiyettir. Ve kutluyorum Utku'yu. Erkekliğe ilk adımı atacak cumartesi günü. Şimdiden böyle bir not bırakayım ben buraya. İlk kutlayan ben olayım. Utku emeklemeye başlamış. Sonra meslek kartlarını yaymışlar etrafına falan böyle. Bakalım hangisini seçecek diye. Sizce neyi seçmiş? Yani bu kadar fanatik bir anne babanın evladı futbolcu. Evet. Bence Fenerbahçe ve Galatasaray bundan bir 20 sene sonra falan korkmalı diye düşünüyorum. Yani Utku eğer kendini yetiştirirse çok güzel bir futbolcu olabilir. Ve Beşiktaş'tan başka bir yere de gideceğini zannetmiyorum. Yani doğuştan çünkü bu çocuk yani belli. Yani belli, anadan babadan belli bu çocuk. Nasıl bir şey olacağı. Ay düşünemedim. Hem futbolcu hem yakışıklı, karizmatik. Of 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 kızlar, of yani, of diyorum.
Ben Utku'nun ellerini bu şekilde yaptım ama umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Bu da bir simge. Yani Beşiktaş'ın bir simgesi gibi düşünün. Kartal gibi. <laughs> Şu an pek olmadı. Yani ses olarak anlatamadım ama şöyle ki mesela nasıl Bursaspor'un timsah yürüyüşü falan meşhur. Beşiktaş'ın da bu şekilde bir duruşu vardı yani böyle maçlarda falan yendiklerinde bir iki defa rastlamıştım sanki. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Umarım yanlış değildir ya. Yanlış hatırlıyorsam da yani bu şekilde olmalı ya bence. Beşiktaş'ın simgesi bu şekilde olmalı deyip böyle hatamı örtbas edip bir de su üstüne zeytinyağı gibi çıkıyormuşum. Sonuç itibariyle keşke siyah kartona çalışsaydım diyorum. Bu kadar siyah boya. Ah, ah. Yani ellerimin ağrıdığını hissediyorum. İzlerken bile. Uğraştım ama değdi bence. Çok da güzel oldu. Sinem'in ve Murat'ın hoşuna gideceğini umuyorum. Yani öyle düşünüyorum. İnşallah beğenirler. Utku bir haber tabii ki bundan. Ki bir haber olmaya devam edecek. Çünkü oncacık çocuk ne anlar Beşiktaş'tan. Birazcık anne ve babasının kurbanı olduğu gibi bir şey diyebiliriz. Ama zaten doğmadan önce de hani ona böyle Beşiktaş'la ilgili kıyafetler vesaire aldıklarını biliyorum. Sosyal medyada böyle takip ediyorum onları. İleride de Beşiktaş'ı tutar diye düşünüyorum. Umarım utandırmaz. <laughs> Ve bu resim çöpe gitmez. Utku. Yani annem ve babam Beşiktaş'ı tutuyor diye değil de ben bu resmi yaptım diye Beşiktaş'ı tutabilirsin. Tamam mı teyzeciğim? Beşiktaşlı ol lütfen. Bak karikatürüm çöpe gitmesin. Lütfen. Rica ediyorum Utku. Utku beni dinler. Sever beni, sever. Çünkü ne zaman beni görse hep gülüyor. O iki dişlerini Allah'ım ısıracağım, bir gün ısıracağım yani. O kadar seviyorum. İçime sokasım geliyor. Ama bu korona, lanet olası korona yüzünden kendi evladım dışında hiçbir çocuğa böyle istediğim gibi sevemiyorum diyeyim. Uzaktan uzağa öyle. Keşke, keşke böyle olmasaydı.
Evet, resmim burada bitmiştir. Ufak tefek böyle detayları da yaptıktan sonra Utku'ya doğru resmi kartalıyla beraber uğurlayabiliriz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, takipte kalmak için Artçı'ya abone olmayı unutmayın.